Bütün Müslümanları şeriat düzeninden yana kabul ediyorsunuz.
Şimdi
Evet Sayın Ekşi.
Kur'an'a bakın, Kur'an okursanız
Sayın
Ben şeriatla ilgili bir cümle söyleyebilir
şeriat, şeriatçı,
Abdurrahman Dilipak lütfen
miyim?
İzin verir misin?
efendim.
Efendim,
şeriatsız
Buyurun Sayın
Lütfen.
Kur'an İslam'ı Hristiyanlaştırmak, camiyi kiliseleştirmek, imamı papazlaştırmak operasyonunun adıdır.
müsaade eder misiniz? Ben mecliste
bir yere varamayız.
Evet. Lozan Antlaşması'nı
Değiştirilemez maddeli bir anayasayla Türkiye'de hakimiyet milletin olamaz.
İzin verir misin? İzin. Buyurun. Buyurun Sayın Mezarcı.
Evet.
Lozan Antlaşması'nı birinci meclis kabul etmemiştir. Bundan dolayı darbeye maruz kalmıştır. Lozan Antlaşması'nı onaylayan meclis C H P meclisidir. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç. bir Nisan'da birinci meclis yok olmuş.
Ne meclis olacak? Ne meclis olacak?
Ve C H P'yi Mustafa Kemal milletvekillerini memur tayin eder gibi tayin etmiş.
Atamayla Edirneli, Mardineli.
Tayin etmiş. Tayinle gelmiş.
Tayin edilmiş C H P meclisi Lozan'ı onaylamış. Tayin edilmiş C H P meclisi hilafeti kaldırmış. Tayin edilmiş C H P meclisi şeriatı kaldırmış.
Hilafet kalkmadı, hilafet kalkmadı.
Hayır, yani öyle söylüyorlar. Şeriatı kaldırmış.
Tekirdağlı Mehmet Efendi Diyarbakır'a
Efendim,
Tayin edilmiş C H P meclisi, tayin edilmiş C H P meclisi Atatürk ilke ve inkılaplarını, laikliği ve devrimleri silah zoruyla yapmış.
milletvekili olmuş.
efendim ben bugüne gelmek istiyorum.
Yani
Buyurun Sayın Taha. İzin verir
Bugüne,
dolayısıyla biz
misiniz?
izin verin.
C H P'nin altı okuna iman etmeye mecbur muyuz?
Evet.
Bir şey sorabilir miyim?
Şimdi evet.
İslam tarihi boyunca başını örtmediği için öldürülen bir tek kadın var mı?
İdam edilen kim var?
Ya da ceza, yani içeri atılı.
Müsaade edin. Bir tek kadın var mı başını örtmediği için? Şapka giymediği için öldürülen on binler var.
Bir sürü insan var.
Siz dayatıyorsunuz.
Evet.
Şimdi
Evet.
Siz dayatıyorsunuz.
Mümkün müydü?
Bunları, siz bunları
O beş yüz bin homoseksüel ve fahişeyi, sokak altı çocukları, köprü altı çocuklarını ben üretmedim, bu düzen üretti.
yetmiş yıllık laik düzen üretti bu.
daha önce
Sirkeci tren istasyonunun yanındaki cami beş sene önce açıldı.
Sayın Dilipak,
Orası beş sene öncesine kadar Şensas pavyonuydu, Cumhuriyet'in açtı. doksan sekiz cami açıktır şu anda İstanbul'da.
Sayın Sayın Dilipak,
yüz otuz dört cami daha kapalıdır sur içinde.
Sayın
Osman.
Siz Kemalizmi, laikliği, silahlı devrimleri altı oku, anayasayla, genelkurmayla, D G M'yle korumuyor musunuz?
Hasan ben Abdurrahman Dilipak ister inansın, ister inanmasın, ister şu derecede dinine bağlı olsun, ister bu derecede. Beni ilgilendirmez diyor. Affedersin.
Hangi laiklik söylüyor bunu?
Bir dakika.
Ne zaman oldu bu?
Mevlüt Han'a Atatürk'e dua etmezsen mevlüt okutmam diyorsunuz
Ya,
Evet.
canım.
Bu bir Nisan şakası gibi
Müsaade, müsaade buyurun.
ne zaman oldu bunlar
bir şey.
Hayır, hayır.
yani?
Hayır, hayır.
Böyle bir şey de duymadık daha bugüne
Ben, ben, ben,
Bunu siz
kadar.
hayır.
yapıyorsunuz. Kemalist ve laik düzen bir erkeğin birden fazla kadınla ilişki kurmasına karşı değildir. Bu ilişkinin nikahlı olmasına karşıdır. Bir erkek bugün isterse yüzlerce kadını alıp akşama kadar kullanıp atabilir.
Paranı cebine koy.